Postmodern gerçeklikle uzlaştık. Daha sonra bunu içselleştirdik. Daha sonra bu gerçeklikle bütünleştik ve artık hayatımızı bu bize dışarıdan dayatılan gerçeklik doğrultusunda düzenledik. Şimdi şu anda hayatımızı biz bize dışarıdan dayatılan gerçekliğin öngördüğü sınırlar içinde, o gerçeklik bizim ne kadar Müslüman olacağımıza, ne zaman Müslüman olacağımıza, hangi ölçüde Müslüman olacağımıza, neler, ne tür etkinlikler yapacağımıza, ne tür etkinlikler yapamayacağımıza. Mesela şöyle bir örnek verilebilir. Bu bize dışarıdan dayatılan gerçeklik bize şöyle diyor. Siz namaz kılmak istiyor musunuz? Evet istiyoruz. Tamam. Dilediğiniz kadar namaz kılabilirsiniz. Dilediğiniz kadar hacca gidebilirsiniz. Sorun yok. Her gün umreye gidip gel. Çünkü zaten hac hiçbir zaman gerçek anlamıyla ne yapmıyor? Somutlaşmıyor. Çünkü hac hiçbir zaman bir gündem doğrultusunda ne yapmıyor? Düzenlenmiyor. Haccın bir gündemi yok. Yani orada İslam'ın sorunlarını konuşmak gibi bir şey yok. Oradan ayrılırken müteakip yılın gündemi doğrultusunda hazırlanmak üzere orada sadece ne yapıyorsunuz? Bir folklorik bir şey yapıyorsunuz. Dilediğiniz kadar hacca gidebilirsiniz diyor şey. Bu bize dayatılan gerçeklik. Eğer çok arzu ederseniz evinizin bahçesi müsaitse bir tarafına bir cami yaptırabilirsiniz. Bir diğer tarafı müsaitse oraya bir tekke yaptırabilirsiniz. Düzen size bir imam, bir de şeyh tayin edebilir. Her sokağa bir imam hatip istemekte özgürsünüz. Eğer çok arzu ediyorsanız her ile bir ilahiyat fakültesi. Hatta ve hatta çok arzu ediyorsanız eğer hiçbir işlevi olmadığı için her il ile bir diyanet işleri başkanı isteyebilirsiniz. İsteyebilirsiniz. Efendim, yani her şeyi istemekte haklısınız ama bir şey yapamazsınız. Bir şey yapamazsınız. Bu size dayatılan gerçekliğin otoritesini ve meşruiyetini sorgulayarak bunu reddedebilecek bir çerçeve içerisinde ne yapamazsınız? Örgütlenemezsiniz. Çünkü bugün seküler otoritenin ve meşruiyetin anayasal dokunulmazlığı var ama İslam'ın anayasal dokunulmazlığı yok. Çünkü onun otoritesi yok ve meşruiyeti yok. O sadece bireysel vicdana hapsedilmiş. Bu bize dayatılan gerçeklik onu bireysel düzlemde ancak temsil edebileceğimizi ne yapıyor? Kamusal temsili yasaklıyor. Kamusal, siyasal, ekonomik, hukuki temsili ne yapıyor? Yasaklıyor. Bu dayatılan gerçeklik sebebiyle biz İslami gerçekliğin nasıl bir şey olduğunu hiç görmedik. Yani burada bu kuşaklar hiç görmedi. O nasıl bir şey acaba? Hatta ben korkarım, endişe ederim ki bir gün İslami gerçeklik bir şekilde tarihe girse biz muhtemelen bundan rahatsız olabiliriz. Ve o zaman diyeceğiz ki biz bu kapitalist, seküler, liberal gerçeklikle daha iyi uzlaşıyorduk. Bu İslam bizi sınırlandırıyor, kısıtlıyor. Dolayısıyla biz Muhtemelen bu şeyden rahatsız olacağız. Görmedik, onun nasıl bir şey olduğunu bilmiyoruz. Zaten onun nasıl örgütleyebileceğimizi de bilmiyoruz. Bu modelin nasıl tanımlanabileceğini de bilmiyoruz. Bu model ne ifade ediyor? Nasıl bir dünya öneriyor? Nasıl bir hayat, nasıl bir tarih, nasıl bir ilişki, nasıl bir birey, nasıl bir toplum, nasıl bir siyaset, nasıl bir hukuk? Bunların hiçbirisini bilmiyoruz. Bunların hiçbirisiyle ilgili bir sistematik bir çalışma yapılmıyor. Biz bize geçmişten intikal eden metinler üzerinde geçmişte ne olup bittiğini ne yapıyoruz? Konuşuyoruz. Geçmişte ne olup bittiğini bilmek ayrı önemli ama sürekli olarak bunu tartışmak değil. Ya da bunu bir vakfın duvarları içerisinde hapsetmek değil. Onu hayatın içinde tecrübe etmek, tecrübe etmek. Çünkü bu bizim İslami şeyimiz daha çok gerçeklik, soyut bir gerçeklik. O biz kitaplarda yazılanları okuyoruz sadece. O bizim dokunduğumuz şey değil. Bu bize dayatılan gerçeklikle düşünce hayatımız, kültür hayatımız, işte edebiyat, sanat hayatımız, ilahiyat hayatımız kesinlikle yüzleşmedi. Yüzleşmedi. Bu bize dayatılan duygusal tepkiler verdik. Her konuda duygusal tepkiler veriyoruz. Mesela 100 yıldan beri Filistin sorunuyla ilgili olarak, Kudüs sorunuyla ilgili olarak İslam dünyası ülkelerinden Türkiye'de dahil olmak üzere hiçbir zaman siyasal anlamda bir irade sadır olmadı. Biz Filistin'e ve Filistin'e daha çok duygusal yardımlarda bulunduk, bulunmaya devam ediyoruz. Ya da işte un, bulgur, ilaç, efendim çimento yardımı yapıyoruz. Kudüs'e de şiir yoluyla yardım yapıyoruz. Şiir yazarak yardım ediyoruz. Duygusal yardımla. Siyasal, duygusal öfke, duygusal infialden ibaret şeyimiz. Hiçbir zaman siyasal yardımda bulunamıyoruz. Siyasal yardımda bulunma neyimiz yok, irademiz yok. Bizim kamusal düşünürlerimiz, analistlerimiz, stratejistlerimiz, işte dünya çapında entellektüel içerik üreten filozoflarımız olmadığı için biz olaylara hep resmi yorumun ufkundan bakıyoruz. Daha doğrusu her gün hepimiz resmi bir manipülasyona maruz kalıyoruz. Efendim resmi propaganda araçlarına maruz kalıyoruz. Çünkü dünyada ne olup bittiğini araştıran enstitülerimiz, araştırma merkezlerimiz yok. Bu tür vakıfların aynı zamanda bu tür çalışmaları da yapmaları gerekiyor. Burada dünyanın nabzını tutan çalışma gruplarının olması gerekiyor. Bu çalışma gruplarının zaman zaman dünyadaki pek çok hareketi takip etmesi gerekiyor. Bizzat bulunarak takip etmesi gerekiyor. Bu konuyla ilgili resmi yorumları hiç değilse eleştirel dikkatle takip edebilecek topluluklar oluşturmak gerekiyor.
Resmi yoruma maruz kalmak demek daha çok ulus devlet realizmi doğrultusunda düşünmek gibi bir sonuç aynı zamanda doğuruyor.